Merhaba, ben Güney ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu tamamen cilt hakkında. Birkaç kişi cilt bakım rutinimi sormuş ve ben çok sevindim duyunca. Çünkü gerçekten paylaşmak istediğim bir şey, neden olmasın. Akşamları ve gündüzleri yaptığım cilt bakımı farklı benim. Birçok kişinin olduğu gibi. Ve akşamları yaptığım biraz daha uzun. Çünkü onu biraz daha ritüel olarak görüyorum. Ve akşam uyumaya gitmeden önce çok seviyorum o vakti kendime ayırmaya. Bir meditasyon gibi oluyor bence, çok güzel. O yüzden biraz daha uzun tutuyorum. Şimdi yaklaşık herhalde bir 20'ye yakın adım <laughs> var yaptığım cilt bakımında. Ve göreceğiz bakalım tam kaç adımmış. Ben de sizinle birlikte göreceğim <laughs> şimdi. Ona göre başlık koyacağım. Ama hepsini tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Siz kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İstediğinizi çıkartın, istediğinizi ekleyin. Kendiniz karar verin buna. Ben bu şekilde uzun tutmayı seviyorum. Çünkü kendimle ilgilenmeyi seviyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Bir de çok rahatlamış hissediyorum uykuya gitmeden önce. Şimdi hemen birinciyle başlayalım. Nasıl akşam rutinimize başlayabiliriz? Okey. Normalde ben çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Genelde maskara ve BB krem kullanıyorum. Fondöten zaten hiç hiç kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü cilde çok zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden size de hiç önermem. Ama eğer yine de kullanıyorsanız tabii ki çok iyi bir şekilde çıkardığınızdan emin olmanız gerekiyor. Şu an cildimde makyaj yok benim. Videoyu çekmeden önce çıkardım. Ama size neleri kullandım hemen söylemek istiyorum. Birincisi bu benim hep Türkiye'ye gittiğimde aldığım ve hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim bir göz makyajı çıkarıcısı. Çünkü ben göz altlarımın her zaman nemli kalmasına çok dikkat ediyorum. Ve o yüzden su bazlı kullanmıyorum. Onun yerine bu şekilde süt tarzı, bu badem sütü olan, mutlaka biliyorsunuzdur. Türkiye'de her yerde satılıyor zaten. Ve ben çok beğeniyorum bunu. O yüzden bir pamuk yardımıyla göz makyajımı bununla siliyorum. Özellikle maskara kullandığım günler. Sonra cildimin tamamen temizlenmesi için temizleyici olarak bunu kullanıyorum. Bu Kora Organics. Türkiye'de sanırım satılmıyor maalesef. Miranda Kerr'in markası, mutlaka duymuşsunuzdur. Ama nedense Türkiye'ye hala girmemiş, Türkiye pazarına. Ben İsveç'ten alıyorum.
Ama bunu tercih etmemin nedeni zaten içerisinde kimyasal maddelerin olmaması ve kullandıkları bütün ürünlerin organik olması. O yüzden günlük bakımında sabahları uyandığımda da akşamları uyumaya giderken de mutlaka temizleyici olarak ben bunu kullanıyorum ve öneririm. Ama Türkiye'de bulamazsanız da dediğim gibi yine organik farklı bir marka tercih edebilirsiniz. Okey. Şimdi cildimizi tamamen temizledik gibi görünebilir ama bazen aslında tamamen temizlememiş olduğumuzu nasıl anlayabiliyoruz? Tonikle. Tonik olarak ben Yves Rocher'ın <laughs> sanırım böyle okunuyor. Okey, bunun toniğini kullanıyorum. Çünkü bana çok yumuşak geliyor bu tonik. O yüzden kullanmayı çok seviyorum. Ve genelde işte BB krem kullanıyorum ama temizleyiciyle tamamen çıkmıyor. O yüzden tekrar bunu üzerinden geçiyorum her zaman. Ve yine en son baktığım zaman muhakkak üzerinde görüyorum. Yani az da olsa tamamen çıkarılmadığını görüyorum bu diğer temizleyicilerle. O yüzden mutlaka bir tonik kullanmak gerekiyor. Evet. Toniği kullandıktan sonra artık cildimiz tamamen temizlenmiş oluyor. Ve cildimize uygulayacağımız şeylere hazırlamış oluyoruz cildimizi. Fakat onun öncesinde bence çok önemli ve mutlaka <laughs> önemsememiz gereken şeylerden bir tanesi dudak peelingi. Özellikle akşamları ben dudak peelingi yapmayı çok seviyorum. Gündüzleri yapmıyorum çünkü güneş olabilir belki. O yüzden dudağımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Akşamları tercih ediyorum. Akşamları yaptığım zaman bu EOS'u kullanıyorum. Türkiye'de bu marka var, gördüm. O yüzden bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama eğer bulamazsanız herhangi bir dudak peelingi kullanabilirsiniz. Sadece çok sert olmamasına dikkat edin. Çünkü bence çok sert olunca yarardan çok zararı oluyor gibime geliyor benim. O yüzden ben bunu çok yumuşak bulduğum için bunu kullanıyorum. Dudağıma bu şekilde sürüyorum ve bunu daha sonra silmenize de gerek kalmıyor. Çünkü içerisindeki parçacıklar çok minik. Bu şekilde kullandığınızda kendiliğinden eriyip gidiyor zaten. Evet. Bunu da kullandıktan sonra artık şu anda cildimiz tamamen tertemiz ve dudağımız da aynı şekilde temizlenmiş şekilde. Şimdi cildimizi kullanacağımız ürünlere ya da ne kullanıyorsanız daha sonrasında sadece krem de sürüyor olabilirsiniz, hazırlamak gerekiyor. Ve cildi hazırlamak için en güzel yöntemlerden bir tanesi. Benim son 2 aydır kullandığım bir şey bu. Ve neden daha önce kullanmıyormuşum? <laughs> Bir türlü anlayamadığım bir şey. Kesinlikle keşke önceden kullansaydım diye düşünüyorum. Ve bu yüz fırçası. Evet, ben normalde vücudumu tamamen fırçalıyorum ama yüzümü fırçalamıyordum. Sonradan öğrendim ki yüz fırçalamak gerçekten cilt için çok yararlı. Cildin kalitesini tamamen değiştiriyor. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Herhangi bir cilt fırçası alabilirsiniz. Neredeyse her yerde satılıyor. Türkiye'de her yerde online bir şekilde bulmak da kolay. Böyle bir fırçaya ihtiyacımız var. Ve çok rahatlıkla, bu arada bunu çok her gün kullanmamak gerekiyor. Haftada 2-3 gün kullanmak yeterli. Ama bunu kullanırken çok bu şekilde yukarı doğru sadece çekerek kullanıyorsunuz. Ve cildinizin gerçekten ve bence aynı zamanda çok da güzel hissediyor insan bunu yapınca. <laughs> Çok rahatlamış hissediyor insanın cildi. Bu şekilde diğer tarafı da var. Daha küçük bir fırça. Onunla da kaşlarımı bu şekilde yapıyorum. Hatta buraları bu şekilde <laughs> fırçalıyorum. Evet, biraz garip gelebilir ama bence çok işe yarıyor. O yüzden bunu kesinlikle her rutinime ekledim ve her 3 gün ya da haftada 2 gün şeklinde kullanıyorum muhakkak. Evet, şimdi cildimizi fırçaladık ve ölü derilerden hafif arındırdığımızı düşünerek üzerine tapping yapacağız. Tapping nedir? Tapping aslında yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da bulunmuş bir tedavi yöntemi. Şu şekilde insanı rahatlatan bir yöntem ve bence ben bunu kesinlikle işe yaradığını düşünüyorum. Belki saçma bulabilirsiniz <laughs> ama ben kendi üzerimde yapıyorum bunu ve özellikle yüzümde yüz kaslarımı rahatlatmak için bunu kullanıyorum. O yüzden fırçalamadan hemen sonra yüzüme küçük dokunuşlarla şu şekilde vuruyor. Ya vurmak mı denir buna? Vurmak da denmez de işte hani hafif hafif bu şekilde cildimde hem kan akımını sağlıyorum, kan dolaşımını sağlıyorum. Hem de cildimin kaslarını rahatlattığımı hissediyorum.
Yani bunu niye yapalım? Çok gereksiz, hani saçma, ekstra bir şey, muhakkak eklememiz gereken bir şey mi diye düşünebilirsiniz <laughs> ama bence gerekli. Ben kendimde yaptığım için, bu da benim kendi rutinim olduğu için göstermek istedim size. Bunu normalde ben aslında bütün vücuduma da yaptığım zamanlar oluyor. Özellikle buralara ve şuralara vurduğunuzda bunun zaten bu tedavi yöntemi çıktığında özellikle bileklerden başlıyorsunuz yapmaya. Ama ben cilt bakımında hani bütün vücuduma yapmak yerine cilt bakımına her gün eklemeye çalışıyorum bunu. Kesinlikle kan dolaşımında başlattığını düşünüyorum. Evet, böyle hafif hafif vurarak kan dolaşımını bence başlatıyoruz. Evet, yüz yogasını yaparken bir yağa ihtiyacınız var. Herhangi bir yağ kullanabilirsiniz. Bu istediğiniz, sizin cildinize iyi gelen bir yağ olmalı. Ben Rosehip Oil kullanıyorum. Bu markayı Türkiye'de belki bulamayabilirsiniz. Ben İsveç'ten alıyorum. Tek yapmanız gereken organik olmasına dikkat etmeniz. Organik bir yağ kullanmanız. Çünkü bu yağı daha sonra boyun bölgemizde de kullanacağız. O yüzden özellikle erkeklerden çok kadınların dikkat etmesi gereken buralarına, yani tiroidlerin olduğu kısımlara muhakkak kimyasal şeylerden uzak ürünler kullanmanız gerekiyor. Kullandığınızın organik olduğundan emin olun. Evet, şimdi elimize damlatıyoruz ve face yogasına başlıyoruz. Yüz yogasına. Yüz yogasının en sevdiğim yanlarından biri kesinlikle çok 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 rahatlatıcı bir şey olması. Ben bayılıyorum. O yüzden çok uzun yıllardır yapıyorum şimdi artık. Ve çok seviyorum. Cildi kesinlikle çok daha parlak bir hale getirdiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda cildin kalitesini arttırdığını düşünüyorum. Ve cildinizin istediğiniz gibi şekillendirebileceğinizi düşünüyorum cildi. Yani ben mesela şunu özellikle her zaman yaptığım bir şey. Kaşları şu şekilde kaldırıp bir süre beklerseniz eğer göreceksiniz ki kaşlar hemen <laughs> o şekilde kalkık bir şekilde duracak mesela. Çünkü cilt sizin yaptığınız şekillendirmeye bence karşılık veriyor. Evet, şimdi face yogası belki 1-2 dakika sürüyor. Şimdi hepsini tamamen göstermeyeceğim tam olarak neler yapıyorum. Ama genel anlamda face yogasını hemen fırçalamadan sonra cildimi nemlendirerek yapmaya başlıyorum. Daha sonra Sebastian geldi. Daha sonra neye geçiyorum? Gua Sha'ya geçiyorum. Evet, Gua Sha da benim uzun yıllardır yaptığım bir şey. Yüz yogasıyla birbirine çok uyumlu ve birbirinin uzantısı gibi düşünebilirsiniz. Bu da cildinizde özellikle mesela işte line yaratmak isterseniz, buralarda daha belirgin bir kemik yaratmak isterseniz o zaman çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şey. Cildi kesinlikle yukarı doğru çekiyor ve cildi yine şekillendirmek için çok mantıklı. Ama her şeyden önemlisi <laughs> bence aşırı derecede rahatlatıyor cildi. O yüzden ben gündüzleri aslında sabah rutinimde de var ama özellikle akşamları muhakkak kullanıyorum. Çünkü çok rahatlatıyor insanı. Aşırı rahat hissediyorum bunu yapınca. Hey Älskling. Evet. Bu da yine bunun için aslında bir video yapmıştım. Görebilirsiniz Gua Sha'yı tamamen daha uzun bir şekilde nasıl yapabileceğinizi. Ama kullandıktan sonra neye geçiyorum? Evet, masaja. Ama nasıl bir masaj? Şimdi buralarda şu kısımlar bizim için çok önemli kısımlar. Ve özellikle uyumaya gitmeden önce kesinlikle masaj yapabileceğiniz bir bölge. O yüzden yine aynı yağı alıyorum ve boyun ve dekolte bölgesine elimle ısıttıktan sonra sürüyorum. Ve bu sürdüğünüz yerlere hafifçe masaj uyguluyorsunuz. Şu şekilde bu kemiklerinizi çekerek rahatlatıyorsunuz ve uyumaya vücudunuzu hazırlıyorsunuz. Evet, daha sonra boynumuza geçiyoruz. Boynumuzu da yukarıdan aşağıya doğru bu şekilde masaj yapıyoruz. Bunu da böyle bir 20 saniye devam ettirebilirsiniz. Yine eğer boyun için yoga yapmak isterseniz, eğer buralarda rahatsız olduğunuz ya da hani isterseniz line'lar varsa çizgiler, onları düzeltmek için yapabilirsiniz.
Ben sadece masaj yapmayı çok seviyorum boynuma. Çünkü aynı şekilde onun da rahatlattığını düşünüyorum. Evet, geldik diğer adıma. Video çok uzamaya başladı, o yüzden hızlı bir şekilde gösterip geçmem gerekiyor. Bir sonraki adım micro needle. Bunu da çok hafif bir şekilde geçtiğim yerlerden maksimum 2 defa geçerek cildimde bu şekilde uyguluyorum. İsterseniz C vitamini kullanarak ya da az önce sürdüğünüz yağ ile devam ederek, eğer yağ kurumaya başladıysa o zaman tekrar yağ sürmeniz gerekiyor ki cildiniz tamamen kuru olmasın bunu kullanırken. Evet, bir sonrakine geçiyorum hızlıca. Hemen artık tamamen cildim tamamen yeni süreceğim her şeyi çok güzel bir şekilde çekebilecek kıvama geldi. Cildimin gözeneklerini tamamen açmış oluyorum. O yüzden üzerine hemen çok etkili bir yağ kullanmak ya da çok güzel bir krem kullanmak gerekiyor. Cildinize en iyi gelen hangisi ise. Benim cildime yağ kremden çok daha iyi geliyor. O yüzden ben bu yağı kullanıyorum. Yine Kora Organics'in ve yine %100 organik bir yağ bu. Bunu cildime sürüyorum. Çok sevdiğim bir yağ ve göz altlarınıza da kullanabiliyorsunuz bunu. O yüzden çok seviyorum. Şu şekilde sadece bastırarak sürüyorum. Elimde geri kalanları da yine boynuma sürüyorum. Evet. Bunu sürdükten sonra tabii ki biraz beklemem gerekiyor. Bekledikten sonra hemen burada bir serum kullanıyorum. Bunu Türkiye'den aldım bu serumu. Ve bitmek üzere ya da yarısını kullanmışım. Fena değil, beğendim. O yüzden kullanmaya devam ediyorum. Tekrar alır mıyım aynısından bilmiyorum. Hani fena değil diyelim. O yüzden sizin cildinize iyi gelen herhangi bir serum kullanabilirsiniz yağdan sonra. Serumu da sürdükten sonra cildimize geriye kalıyor kirpiklerimiz ve kaşlarımız. Burada benim kullandığım böyle bir yağ var. Hint yağı olarak geçiyor Türkiye'de. Hint yağını hem kaşlarınıza hem de kirpiklerinize bir pamuk yardımıyla sürebilirsiniz. Akşam uyumadan önce, özellikle ben tam uyumaya gitmeden önce yapıyorum. Çünkü gözlerimi hafif yaktığını hissediyorum. O yüzden ya da böyle bulanmaya başlıyor gözleriniz. O yüzden rahat değil. En güzeli tam uyumadan önce sürmek bunu. Ve en son dudağıma bir balm sürüyorum. Kullandığım balm bu şekilde. Ben çok seviyorum bunu. Ama herhangi bir balm kullanabilirsiniz. Muhakkak aynı marka olmasına gerek yok.
Evet, dudaklarımı da sürdükten sonra uyumak için hazırım. <laughs> Evet. Bunu yapmayı neden bu kadar seviyorum? Tabii ki diyebilirsiniz ki çok uzun, Güney, hani bu kadar yapmaya gerek var mı yok mu? Tabii ki bu tamamen size kalmış bir şey. Sadece yüzünüzü temizleyip krem de sürebilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmayı çok seviyorum. Çünkü uyumaya gitmeden önce vücudumu tamamen hazırlıyor. Tam şöyle bir alarm veriyor vücuduma ya da şöyle bir tepki veriyor. Güney şu an pamuk gibi rahat bir şekildesin ve uyumaya hazırsın. O yüzden çok seviyorum ve bunu yapıp o şekilde uyumaya gidiyorum. Siz de aşağıya yazın eğer varsa rutininizde yaptığınız ve gerçekten işe yarayan şeyler. Başka kişiler de görebilir, ben de görebilirim ve hepimiz kullanmaya başlayabiliriz. Bu konuda çok iyi olur. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Çok fazla takipçim yok ama beni takip eden herkes çok saygılı, çok düzgün, birbirine yardımcı olan kişiler ve birbirlerine çok güzel şekilde konuşan kişiler. Bu beni çok mutlu ediyor. Onun için size teşekkür etmek istedim. Gerçekten çok sağ olun. Çünkü benim asıl yapmak istediğim şey güzel bir community oluşturalım aramızda ve herkes birbiriyle çok güzel bir şekilde konuşsun. Herkes birbirine yardım etsin ve hayat bu şekilde güzel <laughs> ve keyifli olsun. Evet, şimdilik çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.